Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba Füsun Hanım. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün aslında Way to Future sohbetleri kapsamında bizim Kasım ayında gerçekleşecek İnsan Kaynakları Zirvesi öncesi çeşitli konuklarımızı ağırlıyoruz. Bugün de öncelikle şu anda bizi izleyen veya daha sonra kayıttan bu sohbeti izleyecek olan herkese bir merhaba demek isterim. Ben Çisil Ulusoy, Management Center Türkiye'den danışman olarak çalışıyorum. Füsun Hanım'la birlikte de daha önce biz aslında daha önce birlikte çok keyifli projelere de imza attık. Bugün de kendisini ağırlayacak olmaktan dolayı çok mutluyum. Ama Füsun Hanım, sizi tanımayanlar için kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz lütfen?
Tabii ki Çisil Hanım. Çok teşekkür ediyorum öncelikle bu sohbete davetiniz için. Benim için büyük keyif sizinle sohbet etmek, yetenek, gelişim, gelecek konularını konuşmak.
Evet.
Ben Füsun Çelik, Arçelik LG İnsan Kaynakları Müdürü olarak çalışıyorum şu anda. 17 yıldır profesyonel iş hayatı içerisindeyim. İş kurma ve geliştirme danışmanlığıyla başlayan kariyerime yaklaşık 3-4 sene sonra insan kaynakları alanında devam etmeye karar verdim. Ve yolum Koç topluluğuyla kesişti. Tofaş'ta insan kaynakları bölümünde çalıştım. Devamında Koç Holding'de yetenek yönetimi ekibinde projeler yönettim. Koç Holding'den sonra Tüpraş'ta yetenek gelişimi ve liderlik alanında çalıştıktan sonra şimdi Arçelik LG İnsan Kaynakları ekibinin başındayım. Şimdilik bu kadar paylaşabilirim kendimle ilgili.
Çok çok teşekkürler. Aslında sizinle daha önce de keyifli sohbetlerimiz olmuştu. Her seferinde sizinle sohbet edeceğimiz zaman ben açıkçası çok mutlu oluyorum. Çünkü o projelere verdiğiniz önemi de görüyorum. Arkasında ne kadar hani aslında içinde ne kadar var olduğunuzu ve o etkiyi gözlemlediğinizi, onun içinde yer aldığınızı, o değer katma çabanızın çok farkındayım. O yüzden de çok çok mutlu olduğumu dile getirmek isterim. Bugün Füsun Hanım, aslında bizim biliyorsunuz bu sohbetlerimiz genellikle geleceğe yön veren sohbetler adı altında toparladığımız sohbetler.
Çok teşekkürler.
Çünkü biliyorsunuz ki Kasım'daki İnsan Kaynakları Zirvemizde neler olacak? Acaba gelecekte bizlere neler yön verecek? Hem insan kaynakları açısından, hem organizasyonel gelişim açısından, hem aslında liderlik açısından, hem de çalışanlar, yetenekler açısından. Bu konuda kapsamda düşünürken gelecekte kapsayıcılığın ne kadar önemli olduğunu aslında ve gittikçe de daha da önemli bir hale geleceğine dair pek çok araştırmamız vardı, sonuçlarımız vardı, pek çok projeye dahil olduk ve istedik ki kapsayıcılıkla ilgili siz de deneyiminizi, özellikle Arçelik LG'de bildiğim kadarıyla kapsayıcılıkla ilgili çok güzel bir proje var. Biraz ondan bahsedebilir misiniz? Siz nasıl bir proje yaptınız? Amacınız neydi? Nasıl görüyorsunuz gelecekte kapsayıcılığın önemini?
Arçelik LG'yi ilk önce kısaca ben isterseniz tanıtayım.
Lütfen.
Arçelik ve LG'nin %50 %50 ortaklığıyla kurulmuş ve iki markanın da gücünü birleştiren şirketimiz. 99 yılından beri faaliyet gösteriyoruz. Klima üretiyoruz, yurt içi ve yurt dışına satış gerçekleştiriyoruz. Türk çalışanlarımız kadar Güney Koreli çalışma arkadaşlarımız da, yöneticilerimiz de var. Dolayısıyla kendi aslında kuruluş ve doğası gereği bile kapsayıcılık örneği gösteren birçok fırsat var içerisinde diyebilirim.
<chuckles>
Kapsayıcılığa gelecek olursak, gelecek deyince sadece insan kaynakları ya da organizasyon açısından değil, belki de insana ve değer odaklı tasarım kavramına ilk önce bakmak gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü her türlü ürünün, hizmetin tasarlanmasında bu agile dönüşüm konularıyla birlikte de bir tasarım dizaynı kavramı girdi hayatımıza. Dolayısıyla da insan için ve değerli olan nedir, biz bunu nasıl buluruz, nasıl ortaya çıkartırız diye bütün işletmeler, organizasyonlar, bireyler, sivil toplum düşünmeye ve üzerine mesai harcamaya başladı biliyorsunuz. Gelecek deyince de aslında merkezine bu kavramı alıp peki bizim bunu yapabilmek için nelere ihtiyacımız olacak diye baktığımda kapsayıcılık çok adresliyor diye düşünüyorum bunu.
Hı hı.
Çünkü birden fazla beklenti, birden çok ihtiyaç, gerek doğuştan gelen özelliklerimiz, gerekse yetişirken ya da gelecekle ilgili hayallerimiz bizi hep böyle farklı beklentilerin içerisine itiyor. Dolayısıyla ürünü, bir hizmeti tasarlarken de farklı düşünceleri ortaya koymaktan, onları duymaktan, cesaretlendirmekten geçiyor birçok başarının faktörü diye düşünüyorum. O yüzden kapsayıcılık önce çeşitlilikle başlayıp Farklılıkları temsil eden ortamları yaratıp daha sonra bu farklılıkların konuşulduğu ve oradaki potansiyellerin değerlendirildiği bir ortam olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Biz de Arçelik LG'de buna çok önem veriyoruz. Dediğim gibi hem kuruluşu ve oluşumu itibariyle farklı kültürleri bir araya getiriyor. Hem de organizasyon hep kendisini geleceğe hazırlamak için çeşitli sistemlerle desteklemeye çalışıyor. Bunun bir tane boyutu yönetim sistemleriyle gelişmek. Bir diğer boyutu liderlerin bu konuda geleceğe giderken yolculukta hangi konuları ön plana çıkaracağız diye söylem ve iradelerinin olması diyebilirim.
Hı hı.
Ve üçüncü boyutta çalışanların farkındalığını ve becerilerini artırmak.
Hı hı.
Dolayısıyla daha entegre çalışma ortamlarına doğru evriliyoruz. Bazen özellikle bu hani işlerin ve süreçlerin, ürünlerin kapsayıcı olabilmesi için çalışma ortamının da kapsayıcı olması gerekiyor.
Ya.
Yani aslında çalışan deneyimini kapsayıcı kılmamız gerekiyor gibi bağlamları da konuşuyoruz bu konuları tartışırken. Farklı beklentileri anlayabilecek bir tasarımcının da aslında yakında çalışma arkadaşlarını bile tanıyıp oradaki personalardan ya da farklı fikirlerden besleniyor olması lazım. O yüzden ben insan kaynakları olarak ürün ve hizmet tasarımının organizasyondaki iz düşümü olarak görüyorum kapsayıcı organizasyon yönetimini. O yüzden de çeşitli dönemlerde hangi alanlara odaklanarak önce çeşitliliği sonra oradaki kapsayıcı ortamı geliştiririz diye gündemimize alıyoruz.
Hı hı.
Arçelik LG'de bunun özellikle yönetim sistemlerini geliştirirken farklı bölümlerden, ekiplerden kurulan kurulların devrede olması, çalışması, geri bildirim kültürünün güçlendirilmesi hep bu altyapıyı kuvvetlendirmek için geçmişten beri gelen bir kültür.
Ne güzel.
Dünya değiştikçe ya da işte daha fazla potansiyelden faydalanmak istiyoruz dediğimizde de kurumsal inisiyatiflerle birlikte de içeride yeni proje geliştirme kültürü çok yaygın.
Hı hı.
Bunun en önemli örneği 2016 yılında biliyorsunuz Koç topluluğunda ülkem için çatı projesi kapsamında ve He for She projesinde de fikir liderliği yapıyorduk ve bu bizim kadın istihdamını kuvvetlendirme, kadın liderliğini kuvvetlendirme anlamında çok önemli bir inisiyatif alanımızdı.
Evet.
Burada hem holdingin önderliğinde tüm toplulukta eğitimler verildi ve çalışanlarda farkındalık sağlandı. Liderler bu konuda çok yol açıcı oldular. Üst yöneticilerimiz burada gerek hedeflerle gerek gelişim platformlarındaki açtıkları fırsatlarla desteklediler.
Çalışanların da farkındalığını artırarak aslında belki varsa bir ön yargı, çeşitli, biz sonuçta üretim şirketiyiz ve çeşitli diyelim istasyonlarda kadınların çalışması ya da çalışamaması gibi ön yargılar varsa bunları ortadan kaldırmak için proje geliştirmek de yine organizasyonun başarıyla gerçekleştirdiği alanlardan bir tanesi oldu. Ben bu örnek çok ilham vericidir. Çünkü ben çeşitlilikten kapsayıcılık kavramına geçiş için önemli bir örnek olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Öncelikle çeşitli istasyonlarda hani kadınların fiziksel olarak daha zorlanacağı düşünülen istasyonlarda acaba neden bir kadınların özellikle çalışıp orada performans sergileme alanını yaratmayalım diye yine erkek bir takım liderinden çıkan fikrin, burada Şafak Bey'i anabiliriz.
<chuckles>
O dönemde bu projenin lideriydi. Fikrin bir sadece kadın çalışanlardan oluşan bir bant yapısına dönüşmesi, belli bir dönem çalıştıktan sonra da aslında kapsayıcılığa doğru adım atarak diğer bantlarla entegre olması ve artık birlikte çalışır halde üretim bölümünün dizayn edilmesi şeklinde gelişti.
Ne güzel.
Biraz böyle hem çeşitlilik hem kapsayıcılık diye özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü sadece hedefler ve sayılarla hareket edersek evet çeşitlilik sağlayabiliyoruz. Ancak orada bir kapsayıcı iş ortamı yaratabilmek için farklılıkları anlamak, ona saygı duymak ve oradan çıkacak potansiyeli de birlikte değerlendirmek gibi bir misyonda düşüyor diye düşünüyorum. O yüzden şu an kadın bandımız sembolik olarak var bölgesi ama tamamen bir arada çalışıyor çalışma arkadaşlarımız. O yüzden bence büyük bir başarı. Liderliğin gelişimi için de hem Arçelik LG olarak hem Koç Holding olarak hiç odağımızdan çıkarmadan burada gerek eğitim gerekse yedekleme planlarında yer vermek, potansiyel yetenek havuzlarında yer vermek gibi birçok sürecimizde de destekliyoruz. Dolayısıyla bu süre gelen ve artık odağımızda da kalmaya devam edecek konulardan bir tanesi. Burada tabii hep farklılıklardan beslenme gibi bir merkeze oturtuyoruz bu konuyu. Yakın dönemde yine odağımızda engelli dostu fabrika olma yönünde girişimlerimiz var.
Hı.
Yine
Ne güzel.
öncelikli olarak belirlediğimiz alanlarda engelli çalışma arkadaşlarımızın özelliklerini dikkate alarak ve onların proseslerini ne uygun dizayn edecek şekilde tasarımlar yaptık. Bunu da büyüterek devam edeceğiz. Arçelik LG'de genel olarak hem yönetim ve kurumun inisiyatifi hem çalışanların buna bakış açısıyla yeni yeni kapsayıcı girişimlerimiz devam edecek diyebilirim.
Ne kadar güzel. Aslında çok gurur verici, öyle değil mi Füsun Hanım? Böyle projelerin içinde yer almak, böyle bir kültürün içinde yer almak aynı zamanda.
Söyleminiz beni çok etkiledi. Çeşitliliği sağlamak kolay. Gerçekten de öyle. Yani çeşitliliği sağlamak çok kolay oluyor ama aynı zamanda zor olan asıl o kapsayıcılığı sağlamak, onu ulaşmaya çalışmak biraz zor oluyor. Bu da aslında bir kültürel değişim gerektiriyor sanıyorum, öyle değil mi? O dediğiniz gibi ön yargılardan arınmayı, hem iş sistemlerinin onu desteklemesini hem de zihinsel olarak aslında o tamamen arındırılmış bir halde nasıl daha çeşitlilikten faydalanabiliriz bakış açısına ulaşmayı gerektiriyor. Bu konuda da aslında tabii ki keşke elimizde bir sihirli değnek olsa ve desek ki tamam bugünden yarına herkesi kapsayacağız ve ona göre yapacağız.
Kesinlikle.
Böyle olmuyor aslında maalesef. Çünkü o alışagelmiş şeylerin de değişmesi gerekebiliyor. Ben şeyi de merak ediyorum. Siz Koç topluluğunda farklı şirketlerde uzun yıllar deneyim sahibi olan bir aslında ve bu konularda da çok gerçekten çok bir fark yaratmayı isteyen bir bireysiniz. Ben sizi tanıdığım için de bunu söyleyebilirim. İnsan kaynakları deneyimlerinizle birlikte kurumların böyle projelerde dikkat etmeleri gereken unsurlar nelerdir? Bir insan kaynakları gözüyle de böyle bir projeye başlıyoruz biz. Kapsayıcılık bizim için önemli ama nereden başlamamız lazım ya da nelere dikkat etmemiz lazım?
Amacı iyi tarif etmek gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı.
Bizim topluluk olarak biliyorsunuz merkezini insanı alan bir yaklaşımımız var ve biz bunu her hareketimizde, her kararımızda bunun üzerinden karar alıyoruz ve ilerliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla insan odaklı tasarım, insan kaynakları profesyonellerinin de yönetim ekiplerini ya da işlerinin geleceği için aslında bu tasarımın ne kadar kıymetli olduğunu belki araştırmalarını yapıp, belki karşılaştırmalarını yapıp yönetim ekibiyle birlikte bu konuyu da bir el sıkışmaları gerekir diye düşünüyorum. Çünkü liderlerin söylemleri ve tutumları çok önemli. Bu bir kültürel dönüşümse öyle adlandırdığımız durumda önce hani buna ihtiyacımız var, neden ihtiyacımız var?
Hı hı.
Tabii ki burada liderliği takip edeceğiz tüm organizasyon olarak. O yüzden burada liderlerle bir önden bu konularla ilgili el sıkışmak gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki sadece ihtiyaç değil, ihtiyacı destekleyecek ya da hani bunu tarif ettikten sonra da o yolculukta ihtiyaç duyulan becerilerin tesis edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu liderlik becerileri için de geçerli, çalışan becerileri, sistemlerin akışları ile ilgili konular bile olabilir.
Hı hı.
Orada kolaylaştırıcı bazı destekler güzel olur diye düşünüyorum. Biz biliyorsunuz Çisil Hanım, MCT ile de yaptığımız birçok liderlik programında aslında Agile dönüşümü de destekleyecek.
Evet.
Hiyerarşinin karşısında diyebileceğim aslında artık özgün liderlik gelişim programlarını yapıyoruz. Lider Sensin bunlardan birisi, çeşitli yetenek programlarında da yine sizlerle içerikleri konuşuyoruz.
Evet.
Aslında liderlerimizin hem bakış açılarını hem de becerilerini ona hazırlamaya çalışıyoruz. Ben bu konuda liderlik ve çalışan becerileri anlamında yatırım yapılması gerektiğini önerebilirim. Buradaki tasarımlar kıymetli olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ve çalışanların fikirlerinin hayata geçeceği ortamlar çok önemli.
Ya. Evet.
Çünkü evet, yolu açıyoruz ama aslında biliyoruz ki her birey kendi başına bir potansiyel içeriyor ve o fikirlerini bizimle paylaşıp hayata geçirmek için motivasyonunu organizasyonlar olarak sağlamamız gerekir. O yüzden durmadan fikir alışverişlerini desteklemeli, değerlendirmeli. Tabii ki bütün fikirler hayata geçecek diye bir şey yok ama en azından hani dikkate alındığını ve geri bildirim olarak da kendisine sunulacağının bilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada da sistemler kıymetli. Biz burada 2021 yılı itibariyle OKR yaklaşımına geçtik biliyorsunuz. Tüm topluluk olarak Arçelik LG'de de çok önemli çünkü tüm çalışma arkadaşlarımız birbirlerinin OKR'larını görebiliyorlar.
Evet.
Birbirlerine o OKR'la ilgili fikir alışverişinde bulunabiliyorlar. Yani ortam aslında hem bireyin potansiyelini ortaya çıkarmaya hem de bunu şirket için bir faydaya dönüştürmeye çalışıyor. Sistem tarafında da bunun önemli bir kurgu olduğunu düşünüyorum. İK profesyonellerimiz gelişim, liderlik, commitment ve destekleyici sistemleri bir arada önden hazırlayarak bu yolculuğa rahatlıkla başlayabilirler diyebilirim.
Hı hı. Ne kadar güzel aslında söylediğiniz şeyleri düşünüyorum da yani hiyerarşiye karşı bir yapı oluşuyor. Aslında gittikçe oraya doğru da evriliyoruz. Yani liderlik anlayışı tamamen değişiyor. O aslında olaylara bakış açımız tamamen değişiyor. Bireylerden daha çok faydalanmak için onları cesaretlendirmemiz daha çok değişiyor. Ki keza böyle değişiklikler olduğu sürece de ve bunları hayata geçirdiğimiz sürece de genç yetenekler daha çok kalıyorlar aslında. Bu fikirlerinin değer gördüğünü görünce ve onların bir projeye dönüştüğünü görünce ülkemizde de kalıyorlar. Ben bunu çok önem veriyorum. Biliyorsunuz sizinle daha önce böyle sohbetlerimiz de olmuştu.
O açıdan benim için çok önemli o özgün liderlik, kişinin o hani güçlü olduğu alanı aslında parlatabilmesi ve buna fırsat yaratılabilmesi şüphesiz ki çok önemli. Bir de şeyi düşünüyorum Füsun Hanım, aslında bu kapsayıcılık kapsamında herkesin fikirlerini dile getirebilmesi için o psikolojik güvenliğin de organizasyon bünyesinde artık bir kültür haline dönüşmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu her zaman o kadar kolay oluyor mu sizce? Yani.
Emin değilim.
<chuckles>
Olmayabilir. Kavramı bile aslında yeni tarifliyoruz, değil mi? Psikolojik güvenlik diye bir kavram da hayatımıza birkaç yıldır girdi.
Hı hı. Girdi.
Akademi bunun üzerinde çok çalışıyor. Sizin gibi eğitim ve danışmanlık öncüleri bu konuyla ilgili kavramı geliştirmeye çalışıyorlar. Böyle bir şeye ihtiyaç olduğu ortaya yeni, yeni çıktı diye düşünebiliriz belki. Eskiden biraz daha silo bazlı yapılar içerisindeydik.
Aynen.
Belki de psikolojik güvenliğimizi sadece o yapı içerisinde sağlamak yeterli olabilirdi. Şimdi artık siloların kırılmasından, işte hiyerarşi yerine aslında yeni neslinde hani deneyim odaklı ve becerilerine göre ve daha bütün içerisindeki paylarını da görerek çalışmak istedikleri bir şeyden bahsediyoruz.
Şüphesiz ki.
Dönemden bahsediyoruz. O zaman psikolojik güvenlik ihtiyacı dediğimiz bir şey daha fazla gündemimize girdi diye düşünüyorum. Çünkü eskiden bu ihtiyaç da çok fark edilmiyordu belki. Ne zaman ki artık ya bizim birbirimizi tanımamız lazım, şu bölümün farklı bir bölümün ihtiyaçlarını daha iyi anlaması lazım, niye olmuyor acaba falan dediğimiz noktada biraz daha kavramsal olarak girdi. Burada olduğu durumda çok güzel işbirliği örnekleri oluyor.
Hı hı.
Onu belki örnekleyebiliriz.
Hı hı. Lütfen.
İnsan kaynakları süreçleri açısından baktığımızda bence burada psikolojik güvenliği de tesis edecek şekilde organizasyonu hazırlayacak birçok tool var aslında. Onlar kullanılabilir diye düşünüyorum. Rotasyon bu aslında çok eskiden beri bildiğimiz çok da genel bir şeydir. İşte rotasyon yapalım, rotasyon ya da rotasyon yapsın birileri.
<chuckles> <laughs> Evet.
<laughs> Ama ben ekibimden birisini vermeyeyimden. Artık evet rotasyon yapmalıyız ve oradaki çalışan deneyimini maksimumda tutacak şekilde farklı deneyimleri çalışanlarımıza sağlayacak şekilde de bakış açımızı geliştirmemiz gerekiyor.
<laughs>
Aslında güvenliğin olmadığı yer karşılıklı anlayışın olmadığı yer oluyor diye yorumluyorum ben. Olabilmesi için de karşılıklı anlayışı kuvvetlendirecek her türlü araç gündemimizde olmalı.
Hı hı.
Eskiden daha çok mentorluk kavramı olarak biliyorduk ve genelde daha deneyimlilerin daha az deneyimli kişilere yaptığı süreçlerdi, gelişim desteğiydi.
Var.
Şimdi tersine mentorluğu konuşuyoruz ve artık daha fazla uyguluyoruz. Arçelik LG'de de uyguluyoruz bu arada tersine mentorluğu ve farklı nesillerin birbirini anlayabilmesi için fırsatlar açıyoruz. Dolayısıyla yani İK profesyonellerinin aslında bununla ilgili birçok aracı var. Ama bunları gerçekleştirebilmek için de yine yöneticilerle bu konuları hani merkeze alacak şekilde anlaşmak. Eğer yönetici burada tek başına tabii yöneticileri de odaklamak doğru olmayabilir. Bence kapsayıcı bir şekilde ona da yaklaşmamız gerekiyor. Eğer bunların önünde engellerimiz varsa, o gelişimi, yolculuğu, rotasyonu engelleyen bir takım çekinceler varsa, o zaman yöneticilerimize empati yapıp onların hayatını acaba daha farklı nasıl kurgulayabiliriz?
Ya.
Oralarda illaki haklı bir takım nedenleri olduğu için çünkü burada zorluklar yaşanabilir. Oralardaki kolaylaştırıcı çözümleri de insan kaynakları profesyonelleri olarak ele alabiliriz diye düşünüyorum. Yöneticilere de bir empati geliştirmemiz gerekir.
Gerekebiliyor, değil mi? Çünkü bazen hep genelde yeni yeteneklere odaklanıyoruz, yetenekleri elde etmeye odaklanıyoruz vesaire. Yöneticilerin aslında dertlerini unutabiliyoruz zaman zaman. Hatta ama tabii ki ben hep şuna inanıyorum. O yenilikçi bakış açısı, o kendini esneten bakış açısı ve aslında bir adım öteyi düşünmek ne kadar güçlendirilirse seviye bağımsız bizi daha çok özgürleştireceğine inanıyorum. İnsan olarak da, insani olarak da, organizasyon kültürü olarak da. Ben kapsayıcılıkla ilgili sizden bu kısa zamanda çok güzel şeyler öğrendiğimize, bilgiler edindiğimize inanıyorum. Fakat kapatmadan önce de Füsun Hanım, sizlerin görüşlerinize de çok değer verdiğim için gelecekte, evet geleceğe yön veriyoruz. Geleceğe yön veren sohbetler içerisindeyiz. Gelecek artık bildiğimiz gibi değil. Çok büyük değişkenler var tabii ki. Organizasyonların gündeminde kapsayıcılıkla birlikte sizce ne olacak ya da nereye evriliyoruz?
Bence işbirlikleri olacak.
İşbirlikleri.
Kapsayıcılığı sadece tanımlı bir organizasyon içerisinde düşünmek değil, bir ekosistem içerisinde düşünmek gerekir diye paylaşmak isterim.
Hı hı.
Her hareketimizin bir etkilediği paydaşlarımız var. Dolayısıyla paydaş yönetimini daha geniş çaplı düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Organizasyonlar olarak Geleceği bir kere birlikte şekillendireceğiz.
Evet.
Her ne kadar önce uygulamalar biz yakınımızda neyi geliştirebiliriz diye baksak da günün sonunda daha büyük sistemleri etkiliyoruz. Dolayısıyla sistemle entegre olmak önemli bir şey. Bence liderlerin gündeminde de zaten hani birçok yayından ve programdan da takip ediyoruz.
Hı hı.
Birliktelik, işbirliği geliştirerek geleceği yaratmak önemli. Onu yapabilmek için kendi etki alanımızdaki her alana da gerek kapsayıcılık perspektifinden, gerek deneyim perspektifinden bakmamız mümkün.
Artık ekosistem liderliğini daha çok konuşacağımız günlere doğru geliyoruz sanıyorum. Son olarak söylemek
En çok o yakışırdı herhalde liderlik kavramına şu anda.
Değil mi? Ne güzel olur. Aynen öyle.
Bir isim bulmamız gerekse ekosisteme liderlik ve tevazu derdim bir anlamda da.
Ne güzel.
Çünkü eğer bir takım hani anlayış gerektirmemiz gerekiyorsa varsayımlarımızdan da biraz arınmamız gerekecek. O zaman doğru bildiklerimizi de tekrar gözden geçirmemiz gerekir.
Aynen öyle.
Belki otantik liderlik ya da anlam yaratan liderlik gibi kavramların içerisinde değindiğimiz bu konuda özellikle liderlik gelişiminde yol alacağımız alanlardan birisi olabilir.
Kesinlikle. Aslında bütün o öğrenilmişliklerimizin ve varsayımlarımızın bizi ne kadar engellediğini bir fark edebilsek, bundan sonraki süreçte o engellerden kurtulabilmek için biz birçok şey yapabileceğimizi düşünüyorum. Ama insan en çok kendisiyle ilgili o durumları fark etmekte zorlanıyor sanki. Dolayısıyla gelecekte daha farkındalık dolu ve daha birlikte güçlendiğimiz bir gelecek olmasını arzu ediyorum. Füsun Hanım, çok teşekkürler. Her zaman sizinle sohbet çok keyifli oluyor benim için.
Benim için de.
Zamanın farkında olduğum için hani son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ya da söylemek istediğiniz bir not var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum hem davetiniz için hem de bu güzel sohbetler serisini bizlere yayına açtığınız ve karşılıklı beslenme fırsatı yarattığınız için bizi izleyen herkese selamlarımı iletmek istiyorum burada.
Çok çok teşekkürler. Yani hem geldiğiniz için hem de bizi izleyenlere ben de selamımı gönderiyorum. Ve sizlerle tekrar en kısa zamanda tekrar görüşeceğimizi de umuyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler.